Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi abone yirmi abone özel video çekiyoruz. Bugün yanımda Ceren yok maalesef ki, hasta. Normalde o da olacaktı. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki e, normalde <clears throat> bu kanalda oyun oynamıyoruz. Sadece öbür kanalda ama yirmi abone özel. otuz elli abone falan olursak, otuz kırk elli işte. Yani onun da özel video çekeriz. Şimdi arkadaşlar biz Ceren'le bayağı bir geliştik ama Ceren maalesef bayağı bir harcadığı için şu an yüz yetmiş dört liramız kaldı. Bunu da almasaydım keşke, ne alaka ya. Burada e, bunu orijinal kanalda da oynayacağız. Ben bugün full çekmeyeceğim. Orijinal kanalda baştan beri seri yapacağım. Ama ben bunu seri yapmayacağım. Sadece yüz abone özel. Vay be, ne, ne harika bir mağaza. Tabii harika. Abicim yerlere çöp atmayın ya. Ama ya. Dur bakayım, başka yok. Bakın arkadaşlar, bunları geri dönüşüme atıyorsunuz. Geri dönüşümden para kazanıyorsunuz. Yani Ceren öyle dedi. Aa dur alayım. He. Yani ben tam yapamıyorum bu. Anlamadım ama. Neyse geldim. Hemen çok açmıyorum çünkü hayvan gibi sömürüyorlar. Geldim. Ya bu kadar şey mi alır? Bak, bak bu kral. Paraşüt. Ha pardon pardon. Oyun oynamayalımmış. iki lira on dört kuruş. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. yirmi abone, abone sizin sayenizde olduk. Hmm, yani arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bu kanalı artık geliştirelim. Öbür kanal gibi. Öbür kanalı da açıklamaya koyarım. Açıklamadan bakabilirsiniz. Orada da mü- müthiş içerikler çekiyoruz. Bu kanalda bir elli abone yaparız inşallah. Yani hayallerimiz var. Bu arada topluluklara bakın. Topluluklara bakmayanlar çok şeyler kaçırıyor. Shortsları da izleyin. Videoları da izleyin. Bir atalım. Neyse basketbol oynamayacağım ben. Dışarı götürebiliyoruz arkadaşlar ama elimizde bile götürsek bakın yok oluyor. Bak kendi düştü. Ben bu şey yapamam. Yapsam şöyle olurdu. Bu arada yılbaşına özel. Bunu da C H X Market yapmıştık. Adını değiştireceğim. Umarım benden enerji şeyi istemez. Bakın şurada görüyorsunuz. Şuradan. Şuradan.
C C C Market. Tamam. Oldu. Bak dur, kaydetmem mi lazımdı? Tam oyunu hatırlamıyorum. C C C. Tamam. Ha yok. yirmi enerji istiyor. Abi arkadaşlar ben enerji nasıl elde ediliyor biz Ceren'le bilmiyoruz. Bilen var mı? Bu arada iki bin yirmi altıya özel bir video çekeceğiz demiştik diğer kanalda. Ee, ama çekmedik. Çünkü bir karar aldık Ceren'le. iki yüz abonede özel olarak o videoyu çekeceğiz. Ama yani yılbaşına özel olur mu bilmem o. O iki yüz abone yılbaşına denk getirirsek yılbaşı olur ama R P çekeceğiz. Ama R P'yi iptal de edebiliriz. Çünkü Ceren şey açacak. Ee, Tok Toka Tubur kanalı işte. Ben tam bilmiyorum. <clears throat> Orada sesim kısık geliyor olabilir. Kusura bakmayın yani. Bayağıdır animasyonla uğraşıyorum. Bu arada bu animasyon bittiğinde arkadaşlar bu film, daha doğrusu animasyon dediğim film, animasyon filmi işte. İlk YouTube filmimiz e, toplulukta da paylaştım. Gidip bakabilirsiniz. Burada da açıklamaya koyduğum o diğer kanalımız. O kanalda abone olursanız seviniriz. İşte o kanalda e, animasyon yapacağız. Film. Ama bilin bakalım ben ne yapacağım. Ben kendi boyumdan büyük işlere kalkıştım. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce böyle bir sesler mesler ekledim. Böyle tabii yapay zekayla. Şeyin, uygulamanın kendi ses oluşturucusu var. Orada yapay zeka oluşturuyor. İşte ama ama şey falan animasyonu full ben yapıyorum. Ee, işte ben her şeyi şu an anlatıyorum. Bugün baktım hatalar falan çıktı bayağı bir. Baktım işte bugün sesleri falan düzenleyecektim biraz. Baktım seslerin hepsi karma karışık. Şimdi bak bir sinirlendim var ya, tabletin ekranını kırasım geldi. Sonra işte ben de bir düzenlemeye çalıştım. Baktım olmuyor. Hepsini, tüm sesleri tek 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 sildim. E, baştan yapacağım. Ne yapacağım? Bir de şu boyumdan büyük işler derken ne oldu biliyor musunuz? Ben videonun adını şimdi çok spoiler vermek istemiyorum. Zaman geçtikçe zaten öbür kanalda e, spoilerlarımızı veriyoruz da gitgide büyüyecek spoilerlar. Şimdi nokta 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 vs yüz stickman. Ya ben yüz stickman'ı nerede çizeyim şimdi? Tamam şimdi bitmek üzere ama yani yüz stickman biraz abarttım.
beş dakika olmuş bile ve biz hiçbir şey yapmadık. Bu videoyu aslında biraz da sohbet için açtım. Biraz da size göstermek için etrafı. Yani arkadaşlar hmm, e, ne diyeyim yani. Bu arada e, iki bin yirmi beş yılında yanımızda olan herkese çok teşekkür ederiz. Ve yani sizin sayenizde yirmi abone olduk. İnşallah otuz abone de oluruz. Hatta elli, elli olalım da bir. Bu kanalı da büyütelim. Dediğim gibi öbür kanaldan şey yapın. O kanalda abone olun. Abonelerim size söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Bu yirmi aboneye özel bir video videoydu. Normalde oyun oynam oynamıyoruz biliyorsunuz. Duyuru falan veriyoruz işte. Ee, oyunlara gelecek güncellemelerin fragmanlarını <clears throat> inceliyoruz. Hangi oyunlarına oyunları oynayacağımızı duyuruyoruz. O şekilde. Yani bunu sizinle sohbet etmek için açtım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, kaydedin, paylaşın. Bu arada e, açıklamada şey olacak. Hmm, dediğim gibi diğer kanalın linki olacak. O kanalda gidip abone ol- olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.